Nevşehir'de tüyleri diken diken eden bir olay yaşandı. Ceviz yutan küçük bebek hayata gözlerini yumdu. Nevşehir'in Gülşehir ilçesine bağlı Karacaşar mahallesinde tüyleri diken diken eden bir olay yaşandı. Geçen yıllarda geçirdiği kalp krizi sonrasında anne karnındaki kızını göremeden hayata yenik düşen Serdar Sert'in güzel kızı iki yaşındaki Tuğba Sert elinde oynadığı cevizi ağzına götürerek yutmaya kalkışınca olanlar oldu. Cevizin küçük bebeğin boğazına kaçtığını fark eden aile apar topar soluğu hastanede aldı. Burada minik Tuğba tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Küçük bebeğin ölümü mahalleli ve ailesini yasa boğdu.